Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere çok güzel bir al sat stratejisi, bir al sat taktiği anlatmaya çalışacağım. Bu stratejiyi kripto paralarda, hisse senedinde, borsada, forex'te, altında kullanabilirsiniz ve aynı zamanda da her periyotta kullanabilirsiniz. Ben size on beş dakikalık periyot üzerinde göstereceğim. Siz bunu bir saatlik, dört saatlik, bir günlük, beş dakikalık, bir dakikalık gibi periyotlarda, grafiklerde de kullanabilirsiniz. Stratejiyi kullanırken bildiğiniz gibi bazı indikatörler al sinyali veriyor veya düşüyor veya da sat sinyali veriyor, oradan yükseliyor. Bunların önüne nasıl geçebiliriz? Bunları nasıl minimize ederiz? Bunlar hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Her zaman söylediğim gibi anlattığım eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Şimdiden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi ücretsiz teknik analiz eğitimi veriyorum. Eğitimime katılmak istiyorsanız da videonun açıklamalar kısmında gerekli bilgilendirme mevcuttur. Lütfen oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Teşekkürler şimdiden. Öncelikle gördüğünüz gibi ben on beş dakikalık bir periyottayım. Siz istediğiniz periyotta bunu kullanabilirsiniz. Mumlarım normal mum grafiği. Herhangi bir değişiklik yapmıyorum ve göstergeler kısmıma geliyorum. Ben burada kullanacağımız indikatörü daha önceden favoriler kısmıma ekledim. Alpha Trend birçoğumuz biliyordur. Kıvanç Özbilgiç hocamızın indikatörüdür. Bir kere tıkladıktan sonra indikatör benim karşıma geliyor. Peki Alpha Trend nedir? Adından da anlayacağınız gibi bir trend indikatörüdür arkadaşlar. Hareketli ortalama mantığıyla çalışıyor. Ama bizim bugünkü stratejimizdeki asıl konu şuradaki sell sinyali geldikten sonra bazen fiyat düşmüyor. Veya da buy sinyali geldikten sonra fiyat yükselmiyor. Bunların önüne nasıl geçebiliriz? Fiyatlar yatay piyasadayken nasıl hareket etmemiz gerekiyor? Bunları, bunlar hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Bunları değerlendirmeye çalışacağız, çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle Alpha Trend hakkında size bilgi vereyim. Gördüğünüz gibi çarpanı bir ve periyodu on dört. Yani uzunluğumuz da on dört olarak baz alıyor. Burada stil bölümleri, indikatörün renkleri mevcuttur. Bize nasıl bir al sinyali, nasıl bir sat sinyali oluşturuyor? Onun hakkında sizlere bilgi vereyim. Gördüğünüz gibi yeşil, mavi, kırmızı olarak üç ana rengi mevcuttur. Burada gördüğümüz gibi Mavi kırmızı çizgi yukarıya doğru kestiğinde bir al sinyali oluşturuyor ve aynı zamanda aradaki dar alanda bir yeşil renk olması gerekiyor. Yine tam tersi olarak da mavi kırmızıyı aşağı yönlü kestiğinde bir sat sinyali oluşturuyor. Yine gördüğünüz gibi aradaki rengin de kırmızı olması gerekiyor. Yani hepimizin bildiği bir hareketli ortalama stratejisidir arkadaşlar. Buradaki çizgiyi bir destek ve direnç olarak kullanabilirsiniz. Çünkü birçok yerde bir destek ve direnç görevi olarak da görüyor. Burada da gördüğünüz gibi direnç görevi görürken burada gördüğünüz gibi bir destek görevi görüyor. Ama bizim bunlarla bir işimiz yok. Biz bu indikatörü en verimli bir şekilde hangi indikatör ile desteklememiz gerekiyor? Bunları size anlatacağım. Öncelikle göstergeler kısmıma geliyorum. Yine daha önceden eklemiş olduğum TradingView'in içinde gömülülerde AutoFib düzeltmesi olarak yazdığımızda karşımıza çıkan indikatöre bir kere tıklıyorum. Fibonacci'ye ne kadar indikatör demek doğrudur? O da tartışılır arkadaşlar. Kapatıyorum. Daha sonra indikatörün Fibonacci'nin girdi ayarlarına geliyorum. Bizim burada şu arka plan rengiyle bir işimiz yok. Hem de gözümüzü kamaştırır, gerek yok. Diğer hepsi burada kalıyor. Girdiler bölümüne geldiğimizde ise bizim buradaki sapmamız üç olarak kalıyor. Derinlik olan yere iki çeşit girdi ayarı uygulayabiliriz. İstersek iki yüz otuz üç, istersek de yüz kırk dört. Bunları yazabiliriz. Tabii ki de bu tamamen size kalmış. O grafikte nasıl çalışıyor onunla alakalı. Ben buraya iki yüz otuz üç yazıyorum ve tamam diyorum. Gördüğünüz gibi tamama geldi. Ve bana otomatik olarak destek direnç çizgilerini belirledi. Neye göre belirledi? Benim belirlediğim iki yüz otuz üç rakamına göre, sayısına göre bana buradaki destek direnç seviyelerini belirledi. Şimdi benim burada dikkat etmem gereken en büyük husus şu: geçmişten geleceğe gelelim. Şimdi bana burada bir buy sinyali veriyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu buy sinyali doğru bir sinyal mi değil mi? Benim için önemli olan bu. Burada buy sinyali bana verdikten sonra ben bakıyorum yedi yüz seksen altı bölgesinin üzerinde, yani destek üzerinde bir mum kapanışı yapmış. Ben buradaki sinyale uyarım. Ve buradaki sinyale uyduktan sonra arkasından sıfır altmış dokuzluk bir mum geliyor ve arkasından da nereden baksanız bir altmış dokuzluk daha bir mum geliyor ve fiyat buradan aşağı düşüyor. Şimdi benim burada bilmem gereken en önemli nokta şu. Destekten al, dirençten sat mantığını kullandığımız için arkadaşlar biz destek bölgesinden alıyoruz. Çünkü önümüzde bir direnç yok. İlk direncimiz burada. Ve belirlediğimiz kar miktarından da buradan işlemden çıkıyoruz. Baktığımız zaman buy sinyalimizin burada evet bize bir kar oranı getirdiğini görüyoruz. Ve arkasından devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi indikatöre bakmıyorum.
Ve fiyat burada buradaki destek bölgesini kırıyor ve aşağı doğru fiyat düşüyor. Şimdi burada sell sinyalini beklemek ne kadar mantıklı veya mantıksız, bu size kalmış bir şey. İndikatörümüz trend indikatörü olduğu için sell sinyalini daha sonra verecektir. Ama eğer hızlı bir işleme girmek istiyoruz da veya da bir riske girmek istiyorsak da destek kırıldıktan sonra bir sat sinyaline, yani sell sinyaline de girebiliriz. Ve alt tarafta gördüğünüz gibi burası bir destek bölgesi oluştu. Şimdi burada bir sell sinyali geldi. Yani artık trendin değiştiğini bize söylüyor. Burada bir sell sinyali geliyor. Bu mumdan sonra
Siz de ücretsiz teknik analiz eğitimimizden faydalanmak istiyorsanız yapmanız gerekenler videonun açıklamalar kısmındaki linkten BingX borsasına kayıt olmaktır.
bakıyorum ki fiyat direncin altında kalmış. Direnci zorlamış. Bakın şuraya bir fitil atmış. Fitil atmış. Geçememiş, direncin üzerinde bir kapanış yapamamış. Direncin altında kalmış ve arkasından da fiyatlar gördüğünüz gibi düşmüş. Yine buradaki kar al durumu tamamen size aittir. Ama normal şartlarda en yakın destek bölgesinden kar al yapılır. Ama siz eğer buradan kar almak istemiyorsanız da girdiğiniz ana paranı, parayı çekersiniz. Onu kar olarak karınızla birlikte işlemi devam ettirebilirsiniz. Karınızla birlikte işlemi devam ettirirseniz de hemen hemen yüzde üçe yakın şu iki mumdan da kar almış olursunuz arkadaşlar. Baktığımız zaman yine bir düşüş trendi bizi karşılıyor ve başka bir sinyal gelmiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakıyoruz, devam ediyoruz ve arkasından burada yine bir buy sinyali geliyor alpha trendde. Baktığımız zaman buy sinyaline bakın, burada da gördüğünüz gibi destek üzerinde bir kapanış yapıyor. Benim için olumlu bir sinyaldir. Ne yaparım? İlk dirence kadar ben fiyatımı taşırım ve buradan da karımı alırım. Ve baktığımız zaman da buradan bir buy sinyali geliyor. Arkasından hemen hemen yüzde bire yakında bir kar oranı alıyorum. Kullandığınız periyoda göre bu kar oranı değişir. dört saatlik bir periyotta bunu kullanırsanız kar oranınız yüzde iki buçuk, yüzde üç, yüzde dört, yüzde beş olurken on beş dakikalık periyotta yüzde bire yakın bir kar oranınız olur arkadaşlar. Baktığımız zaman da burada bir direnç üzerinde bir kapanış yapıyor. Tekrardan fiyat aşağıya kendini salıyor. Yine buraya geldiğimizde asıl önemli nokta burası. Bakın bir sell sinyali veriyor. Benim anlatmak istediğim buydu aslında. Bir sell sinyali veriyor. Sell sinyali veriyor ama herhangi bir desteğin altında bir kapanış yapmıyor. Tamamen destekli bir kapanış yapıyor. Bu tarzda bir işlem gördüğümüzde arkadaşlar bizim ne yapmamız gerekiyor öncelikle? Burada işleme girmememiz gerekiyor. Yani izlememiz gerekiyor. Eğer buradaki mum buradaki desteğin altında bir kapanış yapsaydı evet bunu işlem olarak değerlendirebilirdik. Ama desteğe takıldığı için mum bir işlem yapmıyoruz. Eğer işlem yaparsak da yani şuradaki sıfır nokta otuz yedilik mum eğer stopunuz varsa stop, stop ettirir. Yoksa da hani şu iki mumda riske girersiniz. Oradan öyle ya da böyle karınızı alırsınız. Ama bu riske girmeye değer mi? Bence değmez. Çünkü riskli işlem yapıyoruz ve üstüne de ekstra bir risk eklersek bu bizim için kötü olur arkadaşlar. Ve zarar ederiz. Yani göz göre göre zarar etmek diye buna denir. Yani şuradaki sell sinyaline uymamamız gerekiyor. Daha tedbirli olabilmemiz için. Şimdi baktığımız zaman da burada bir buy sinyali geliyor. Yine bakıyoruz. Tam şurada bize bir buy sinyali veriyor. Ve baktığımız zaman evet destek üzerinde bir buy sinyali. Bundan işleme girersem arkasında sıfır altmışlık bir mum var. Ama bu mumun tepesi ne kadar? Ona bakalım. Şuradan girdiğimizi varsayalım. Şuraya kadar çekemedim. Şöyle yapalım. Fazla oldu bu sefer de. Tam tepeyi alalım. Girdiğimiz yerde burayı varsayıyorum. Bir buçuğa yakın yüzde bir nokta kırk dört şeklinde bir kar oranı bırakır. Tabi buradaki karı almasak bile yüzde bire yakın karı almış oluruz arkadaşlar. Çünkü buradaki direnç bölgesini her zaman görüyoruz. Şimdi her indikatör yatay piyasada doğru sonuç vermiyor. Çünkü vermemesinin sebebi indikatörler belli bir trendde çalışır. Yani ya düşüş trendi olması gerekiyor ya yükseliş trendi olması gerekiyor. Yatay piyasada da herhangi bir indikatör çalışmaz. Sadece Bollinger Bandı gibi volatilite ölçen indikatörlerden aşağı veya yukarı yönlü nereye patlayacağını bilmediğimiz ön seziler alabiliriz. Şimdi burada Fibonacci'nin aslında bize en büyük avantajlarından biri de şu. İndikatörü tek başına kullandığımızda bir sell sinyali devam ediyor ve fiyatın nerede olduğunu göremiyoruz. Aslında fiyatın destek bölgesinde aşağı yukarı oynadığını görüyoruz. Eğer trade konusunda iyiyseniz bile buradaki destek bölgelerinde al sat yaparak da kendi gününüzü kurtarabilirsiniz. Dediğim gibi periyodunuzu düşürebilirsiniz. Düşük periyotlarda işlem açabilirsiniz veya da periyodunuzu yükseltebilirsiniz. Yüksek periyotlarda da işlem açabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben on beş dakikalık periyot üzerinden gösterdim. Siz nasıl kullanmak isterseniz öyle kullanırsınız. Ve şunu da size ek olarak söyleyeyim. Kullandığınız her indikatörün yanında muhakkak da Fibonacci kullanın arkadaşlar. Faydasını çok fazla görürsünüz. Yani geçmişe dönük bakayım. Herhangi bir sinyal görürsem göstereyim. Yani burada al sat sinyali iyi çalışmış. Bakın mesela burada bir sell sinyali var. Bu sell sinyali gelmiş ama arkasından fiyat yükselmiş. Yani bunu buradaki sinyale girmenizi engeller Fibonacci'yi kullanmanız arkadaşlar. Bu çok önemlidir. Çünkü boşu boşuna stop olmayın. Stop olmaktan da korkmayın. Ama dediğim gibi göz göre göre de stop olmayın. Doğru bilinen ne, doğru bilinen şeylerin üstüne ısrarla yanlış git yanlış olarak gitmeyelim arkadaşlar. Benim bu eğitim videosu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.